Yüksek Rönesans'ın kusursuzluğundan öte bir şey olabilir mi? 1520'lerde bir sanatçıysanız, örneğin Michelangelo'nun Davut heykeline veya Papalık Sarayı'ndaki Raffaello fresklerine bakarsanız şunu düşünürsünüz. Sanat Michelangelo, Raffaello ve Leonardo da Vinci'nin daha ötesine geçebilir mi? Yüksek Rönesans'tan hemen sonra Roma saraylarında gelişen üsluba üslupçuluk ya da manyerizm diyoruz. Bu bir yönüyle az önce bahsettiğimiz kusursuzluğun sınırlarını reddediyor ve ustalığını biçimin bozulması ile yeniden yapılmasından alıyor. Yani üslupçuluk Yüksek Rönesans'tan esinleniyor fakat aslında onun stilini değiştirip bozuyor. Boston'daki Güzel Sanatlar Müzesi'nde nadide parçalardan biri de Rosso Fiorentino'nun tablosu. Burada meleklerle birlikte ölü İsa tasvir ediliyor. Tablolarda normalde İsa'nın acı çekmesi ve meleklerin yas tutması betimlenir. Resmetme tarzının değiştiği üslupçuluğa ait bazı tablolarda anlaşılması güç olan unsurlar olması aslında garip değil. Burada ressam, İsa'nın acı çekmesiyle ilgili normalde kafamızda olan ipuçlarını en aza indirgemiş. Örneğin el ve ayaklarındaki yaraları görmüyoruz. Hatta çarmıhtayken oluşan yara bile kanamıyor. Tüm bunların hepsi alışılmışın dışında. Normalde bir ressam bu tür öğeleri betimler ve İsa'nın çektiği acıyı düşünmemizi sağlar. Bu tabloda bu türden ipuçları yok. Melekler bile diğer geleneksel resimlerde olduğu gibi yas tutmuyorlar. Burada Rosso'nun alışılmış unsurları umursamadığını görüyoruz. İsa'nın tabloda kapladığı alan bu büyüklükte bir tabloya göre fazla. Onu çerçeveleyen dört melek de İsa'ya çok yakın. Fakat ön planda çok belirsiz bir alan var ve figürlerin vücut büyüklüklerinde oransızlıklar mevcut. Ölü İsa'nın büyüklüğüne ve ağırlığına bir bakın. Arkasındaki meleklere göre ne kadar da büyük. Hatta sanki bulunduğu alandan kurtulup çıkacak gibi. Bu tablo için İsa'nın acı çekmesine yönelik çok vurgu olmadığı söylenmiştir. Asıl vurgu, İsa'nın yeniden dirilmesi veya bu tabloyu yırtıp çıkacak kadar büyük olmasıdır. Meleklerin tuttuğu iki meşale, İsa'nın yeniden dirilmesinin geleneksel sembollerinden olduğu için yeniden dirilme olayına vurgu yapılmak istenmiş olabilir. İsa burada çok ilginç tasvir edilmiş. Bedenine bakınca duyusallık görüyoruz. Çok güzel bir vücudu var ve ressam zarif bir kavis kullanmış. Fakat aynı zamanda İsa ölü ve bedeni biraz sarı. Aslında üslupçu ressamların başka tablolardan esinlenmesi olağan dışı değil. Burada tam da bunu görüyoruz. Rosso burada Michelangelo'nun Sistine Şapeli tavanındaki figürlerinden esinlenmiş. İsa'nın sağ bacağına bakın. Gerçekte bu kadar uzun olması imkansız. Bacağın kalçaya bağlandığı yer anatomik olarak mümkün görünmüyor. Yine aynı şekilde bacaklarla diz arasındaki mesafe de gerçek olamaz. Hatta diğer bacağı bile gövdesine göre çok büyük. Bu ayakların bu vücudu nasıl taşıyacağını, hatta İsa'nın bir zamanlar nasıl ayakta durduğunu anlamak kolay değil.
Bu tablonun yanı sıra başka birçok üslupçu tablo gördük. Örneğin Parmigianino'nun Uzun Boyunlu Meryem adlı eseri. Ancak diğer tablolarda ve burada Rosso'nun tablosunda böyle bir üslup benimsenmiş olmasına, böyle bir üslubun daha doğrusu benimsenmiş olmasına hata demiyoruz. Sadece üslupçu ressamların ustalıklarını göstermek adına ayrıca biçimi plastik bir araç olarak gördükleri için insan bedenlerini tablolarında yeniden şekillendirdiklerini görüyoruz. Bu sanatçılar belki de vücudu abartılı çizerek, mesela uzun veya çarpık betimleyerek anın ruhaniliğini arttırmaya çalıştılar. Yani dünyeviliği ve fiziksel olanı aşma fikri var. Üslup açısından bakıldığında ise üslupçu ressamların sınırları aştığını ve yüksek Rönesans'ın kusursuzluğunun dışına çıktıklarını söyleyebiliriz.